Türkiye seçimlerde son düzlükte, son 2 gün kaldı, hatta saatlerle ifade ediliyor. Şu anki tabloyu nasıl görüyorsunuz? Son çağrılarınız nelerdir? Onları alalım.
Bir değişimin eşiğinde Türkiye. Artık baharın geldiği ve hep birlikte demokrasiye sahip çıktığımız günlere saatler kaldı. Buradaki coşku da ona işaret ediyor. Son mesaj, herkesi sandığa davet ediyoruz. Herkesi oyuna sahip çıkmaya davet ediyoruz. Herkesi demokrasiyi demokratik bir biçimde o sandıkta var etmeye davet ediyoruz. Bu işi ilk turda bitirmeye ve artık Türkiye'nin hiç vakit kaybetmediği, demokrasiyi, özgürlükleri birlikte var ettiği yarınları kurmaya ihtiyacımız var.
Bu süreç başlayınca sahalardayız. Yurttaşlarımızın büyük bir değişim talebini çok net görüyoruz. Hem köylerde hem şehir merkezlerinde her yerde bu tek adam rejimine karşı önemli bir tepki oluşmuş durumda. Sandıkta demokrasiyle ertesi gün yapacağımız oylamalarla bir dönemi kapatacağız ve Türkiye'yi huzura kavuşturacak bir iktidarı gerçekleştireceğiz. Yeni bir cumhurbaşkanı seçeceğiz, Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Bugün de Tandoğan'da toplanan yüz binler bu değişimin ne kadar güçlü olduğunu bizlere gösteriyor. Biz de bu mitingde olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Ülkemizin tarihine tanıklık ediyoruz. Demokrasiye tanışması, Türkiye istikrarın gelmesi, kutuplaştırmadan çıkmak için mutlaka bu seçimlerde başarılı olmak durumundayız. Bu seçim ve bu mitingde, Ankara mitingi de önemli bir gösterge oluyor hepimiz açısından. Sürecin gayet iyi gittiğini görüyorum. Türkiye değişim hazır, Ankara değişim hazır. Bütün yurttaşlarımız bu mutlu günü bekliyor. Millet İttifakı'nı oluşturan partiler sandık güvenliği konusunda önemli çabaları gösterdiler. Her sandıkta mutlaka arkadaşlarımız olacak, müşahitlerimiz olacak. Kimse endişe etmesin, sandıklara sahip çıkacağız. Atılan her oyu da oradan çıkartacağız. Kimse endişe etmesin bu konuda.
Tek adam yönetimi sonlanacak. 20 yıldır süren ceberrut iktidar son bulacak. Türkiye'de demokrasinin inşası için önemli bir adım atılmış olacak. Halkın iradesi sandığa yansıyacak, sandığın iradesi parlamentoya yansıyacak ve güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem hayata geçirilecek. Bu Türkiye açısından çok önemli. Çünkü tek adam sistemi sonlandırıldığında demokrasiyle birlikte ülkeye özgürlük gelecek, insan hakları ihlalleri son bulacak ve hak ihlallerinin son bulmasıyla birlikte bağımsız yargı ve adaletin yeniden tesis edilmesinin önü açılacak. Bizim tek amacımız var: barışı tesis etmek, şiddete, gerginliğe ve kavgaya son vermek. Çünkü vatandaşlar kavgadan hoşlanmıyor, gerginlikten hoşlanmıyor. Ama görüyoruz ki iktidar Cumhur İttifakı kaybediyor olmanın telaşı içerisinde her geçen gün saldırganlaşıyorlar ve yeni yeni bir takım Provokatif hareketlere yelteniyorlar. Bunun çok somut örneklerini gördük. Genel Başkanımızın otobüsü taşlandı Sakarya'da. Keza Erzurum'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve oradaki kitleye çok ciddi saldırılar gerçekleşti. Ama ne yapılırsa yapılsın hiçbir provokatif hadisenin içerisinde biz olmayacağız. Biz bu süreci sağlıklı bir şekilde götürüp ve 14 Mayıs seçimlerinde 85 milyon vatandaşın kazanacağı, ülkenin kazanacağı bir seçime evrilmiş olacak. Ve inanıyorum ki vatandaşlarımız da 14 Mayıs'ta 20 yıllık bu baskıcı anlayışı sonlandıracaklar. Bizim yaptığımız çalışmalarda sahadaki gözlemlerimiz ve mitingdeki coşkunun, kalabalığın tamamen nedeni işte bu sürecin değiştirilmesine yönelik. Biz hep birleşerek kazanacağımızı ifade ettik ve birleşe birleşe kazanacağız. Kazanmanın da sadece 48 saatlik bir süre kaldı. 15 Mayıs'ta Türkiye'de inanın insanların yüzü gülecek. Bir başka sabaha uyanacağız.
Özellikle 9 Nisan'dan sonra arazi çalışmalarında gördüğümüz, insanlarımızı bir araya geldiğimiz zaman bize hissettirdikleri seçim inşallah ilk tur bitecek. Yani birinci turda Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı seçildiği ve bunun yanında Millet İttifakı'nın da iktidara büyük çoğunlukla geldiği bir seçimi hep beraber yaşayacağımıza inanıyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz Ankara mitingindeki kalabalık, heyecan, coşku da zaten bunun en büyük işareti. Sadece burada değil, bütün mitinglerimiz aynı coşkuyla, aynı heyecanla gerçekleştirildi. Gerçekten ben çok ciddi manada mitingler gördüm ama insanların böyle doğaçlama ve içten heyecanla, coşkuyla katıldıkları mitinglere çok az rast geldim. Bu da Türkiye'de ciddi bir beklentinin olduğunu ifade ediyor aslında. İnsanlarımız nefes almak istiyor. Türkiye yoruldu, insanlarımız yoruldu. Kutuplaştırılmaktan yoruldu, ötekileştirilmekten yoruldu. İnanıyorum ki 15 Mayıs sabahı Türkiye'nin kucaklaştığı bir gün olacak ve yeni bir heyecanın başladığı bir dönemi hep beraber başlatmış olacağız diye düşünüyorum.